Merhaba, atölyemize hoş geldiniz. Bugün profesyonel Mirka DEXOS toz emicimizi diğerlerinden ayıran ana özelliklerden birine dikkat çekmek istiyorum. Bu kömürsüz elektrikli motor. İşte motor. Elektrik akımını iletmek için fırçalar kullanan geleneksel motorların aksine, kömürsüz motorlar daha verimli çalışır ve daha az aşınma ve yıpranma yaşar. Kömürsüz motorun en büyük faydalarından biri dayanıklılığıdır. Zamanla aşınacak fırçalar olmadığından bu motorlar fırçalı muadillerine göre çok daha uzun bir ömre sahiptir. Bu da daha az bakım sorunu ve tamir için daha az kesinti demek ki bu makineye çok güveniyorsanız ve kesintileri en aza indirmek istiyorsanız çok önemli. Kömürsüz motorun bir diğer avantajı ise verimliliğidir. Fırçaların oluşturduğu sürtünme ve ısı olmadan kömürsüz motorlar daha az enerji harcar ve daha serin çalışır, bu da genel performansı artırır. Ve gücü unutmayalım. Kömürsüz motorlar, ağır yükler altında bile tutarlı ve güvenilir güç çıkışı sağlamasıyla bilinir. Bu, özellikle toz emiciler için önemlidir. Çünkü iş parçalarımızdan toz ve kalıntıları etkili bir şekilde çıkarmak için tutarlı bir emiş gücüne ihtiyaç vardır. Ayrıca kömürsüz motorlar genellikle fırçalı motorlardan daha sessizdir. Bu da atölyede gürültü kirliliğini azaltmak için güzel bir avantajdır. Her şey en iyi performansı ve maksimum verimliliği sağlamakla ilgili. Bugün bize katıldığınız için teşekkürler. Eğer herhangi bir sorunuz varsa veya Mirka DEXOS bin iki yüz on yedi hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız web sitemizi ziyaret edin ya da yerel Mirka temsilcinizle iletişime geçin. İyi günler, hoşça kalın.